Samsun'da boşanma aşamasında olduğu İngilizce öğretmeni eşi Saadet Çay'ı göğsünden vurarak katleden ve on dokuz suç kaydı çıkan Adem Çay bugün ilk kez hakim karşısındaydı. altı Mayıs'ta yaşanan cinayette Adem Çay iddiaya göre bir ortaokulda İngilizce öğretmeni olan boşanma aşamasındaki eşi Saadet Çay'ı görüntülü arayıp intihar edeceğini ve son bir kez çocuklarını görmek istediğini söyledi. Saadet Çay on yedi ile on dört yaşlarındaki iki çocuğuyla birlikte kırk yedi yaşındaki sevgilisini de yanına alarak Adem Çay'ın depo olarak kullandığı eve gitti.
Problemler oluyor. İntihar edeceğim şeyiyle eşini buraya çağırıyor.
Mal paylaşımı yüzünden çıkan tartışma sonucu Adem Çay boşanma aşamasında olduğu karısı Saadet Çay'ı göğsünden vurarak öldürdü.
Kapıyı falan çalıyorlar. Adem Bey kapıyı açmıyor. Burada arkadaşlar kapıyı açıyor. Yukarı çıkıyorlar. Bir saat falan oturuyorlar. Bir saat sonra bu olaylar oluyor.
Eşiyle bir saat oturuyorlar mı?
Tabii tabii içeride oturuyorlar bir saat.
Sanık Adem Çay hakim karşısında verdiği ifadede mal paylaşımı ve para konusunda tartıştıklarını ve Saadet Çay'ın sevgilisinin bu kadından boşanacaksın sözü üzerine gözünün döndüğünü ve masada bulunan ruhsatsız silahı alarak Saadet Çay'ın sevgilisine doğrultup tetiğe bastığını, Saadet öğretmenin ise silahın önüne geçerek kazara vurulduğunu söyledi. Mahkeme heyeti sanık ve tanıkları dinledikten sonra duruşmayı erteledi.